Opus 02 Türkçe derslerine hoş geldiniz. Yazım kurallarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sayıların yazımıyla ilgili konuşacağız. Sayıların yazımıyla ilgili ilk söyleyeceğim şey, sayıları hem harfle hem rakamla cümle içinde kullanabiliriz. Ama mecbur olmadıkça cümleye sayılarla başlamıyoruz. Gelin diğer kurallara bir göz atalım. Öncelikle her basamağı ayrı yazıyoruz. Yani 12, 122. Bitişik yazacağımız tek kural, eğer çek, senet yazıyorsak o zaman bitişik yazabiliriz. Diğer bir kural sıra sayılarla ilgili. Sıra sayıları 3 şekilde yazabiliyoruz. Ya yazıyla ikinci gibi, ya noktayla ya da kesme işaretiyle. Kesme işaretinde dikkat edeceğimiz şey, rakam i ile bitiyorsa getireceğimiz ek NCI olmalı. Ama i ile bitmiyorsa inci getiriyoruz. Diğer önemli bir kural ve sorularda karşımıza sıkça çıkan üleştirme sayılarla ilgili. Üleştirmek paylaştırmak demekti ve biz RR ekiyle paylaştırıyoruz. Ve bunları kesinlikle şu şekilde kesme işaretiyle yazmıyoruz. Bu yanlış bir yazım. Direkt harflerle yazmamız gerekiyor. Diğer bir kural, eğer 4 basamaklı veya daha fazla basamaklı bir sayı yazıyorsak bunu yazıyla da yazabiliriz. Hem rakam hem yazı, yani 3800 gibi ya da 4 milyar 750 bin gibi. Diğer bir kural, eğer para tutarı, saat, ölçü yazıyorsak rakam kullanabiliriz. Dikkat etmemiz gereken bir diğer kural ise eğer sayıları bir oyun ismi olarak kullanıyorsam, yani 51, yani 9 taş, bunlar bitişik yazılır. Evet, sayıların yazımıyla ilgili genel kuralları konuştuk. Şimdi sayıların yazımıyla ilgili TYT'de çıkabilecek soru tarzıyla ilgili bir tane örnek çözeceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Mülakat heyeti adayları içeriye ikişerli gruplar halinde çağıracağını ilan etti. İkişerli bir üleştirme sayısı ve biz üleştirme sayılarını yazıyla yazıyoruz. Yani bu yanlış olmuş. Cevap A seçeneği ama diğer seçeneklerdeki sayıları da kontrol edeceğiz. 21. yüzyıl, yüzyılın kaçıncı yüzyıl olduğunu biz sayıyla yazabiliyoruz. Doğru yazılmış. Hilmi Bey'in uzattığı çekin tutar kısmında 5100 TL yazıyordu. Çek ve senette böyle bitişik yazıyorduk. Doğru yazılmış. D seçeneğine bakıyoruz. Dedeme dedesinden kalan bu halı 155 yıllıktı. Bütün basamaklar ayrı yazılmış. Doğru. Dünya nüfusunun 7 milyar 442 milyonu aştığı tahmin ediliyor. 4 veya daha yüksek basamaklı sayılar bu şekilde yazılabiliyordu. Doğru yazılmış. Yani cevabımız A. Evet, kısaca sayıların yazımı ile ilgili konuştuk ve örnek soru çözdük. Yazım kuralları serimize devam edeceğiz bir sonraki videomuzda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.